Fosil kayıtlarında. Bakın Darwin ne diyordu? Böyle bir süreç eğer olmuşsa diyordu, bunların tek ispat noktası fosil kayıtlarıdır diyordu. Yani fosil kayıtlarında bu benim iddia ettiğim ara geçişleri görmemiz gerekiyor diyor Darwin.
Evet.
Ama biz kayıtlara baktığımızda fosil kayıtlarına bu ara türleri göremiyoruz. Yıldızı buluyoruz, balığı buluyoruz. Evrimcilerin iddia ettikleri ara türleri bulamıyoruz.
Evet.
E, bulamamız neyi gösteriyor? Böyle bir sürecin olmadığını gösteriyor. Çünkü yıldız fosilinden çok fazla sayıda buluyoruz. Balık fosili de çok fazla sayıda buluyoruz. Bakın üç yüz elli milyona yakın fosil var. Hepsi tam olarak bir canlı türüne ait. Yarım yamalak, böyle yarı bir canlıdan yarı bir canlıdan fosiller değil. Hepsi tam bir fosil. E, evrimcilerin iddia ettiği olsaydı bu ara geçişlerin çok daha fazla sayıda olacağı için, küçük değişiklikler çünkü, o ana fosillerden çok çok fazla sayıda bulmamız gerekiyordu. Ama bir tane bile bulamıyoruz. Yine başka bir örnek. Balıktan mesela kurbağaya geçiş olduğunu iddia ediyorlar. Bu yine aradaki bizim bilgisayarda yaptığımız animasyonlarla olduğu gibi canlılar olması gerekiyor.
Patolojik, asimetrik, garip böyle mutantlar olması gerekiyor.
Patolojik. Evet.
Teorinin iddiası bu.
Gerekiyor. E, zaten e, günlük yaşantıda zaten görmüyoruz. Hani yaşayanını görmüyoruz böyle bir canlı.
<laughs> Evet.
Ha, tarihe bakıyoruz, fosil kayıtlarına bakıyoruz. Daha önce böyle bir canlı yaşamış mı? Balığı yine görüyoruz. E, kurbağayı da buluyoruz. Ara geçişleri yine göremiyoruz fosil kayıtlarında. Şimdi e, başka fosil kayıtlarından örnekler verelim. Tabi Darwin'in şu sözünü de aktaralım öncelikle. Eğer gerçekten türler öbür türlerden yavaş gelişmelerle türemişse neden sayısız ara geçiş formuna rastlamıyoruz? Neden bütün doğa bir karmaşa halinde değil de tam olarak tanımlanmış bir ve yerli yerinde? Sayısız ara geçiş formu olmalı fakat niçin yeryüzünün sayılamayacak kadar çok katmanında gömülü olarak bulamıyoruz? Niçin her jeolojik yapı ve her tabaka böyle bağlantılarla dolu değil? Jeoloji iyi derecelendirilmiş bir süreç ortaya çıkarmamaktadır ve belki de bu benim teorime karşı ileri sürülecek en büyük itiraz olacaktır. Bu bir itiraz değil, bilimsel ispat ve evrim teorisine yerle bir etmeye yetiyor. Çünkü Darwin de burada bakın itiraf ediyor. Neyi itiraf ediyor? Bir kere doğaya baktığında, canlılığa baktığında bir karışıklık değil, bir düzen gördüğünü, bir komplekslik gördüğünü ve bu komplekslikle beraber bir düzen gördüğünü itiraf ediyor. Eğer benim iddia ettiğim gibi bir süreç yaşanmışsa biz karışıklık görmemiz lazımdı diyor Darwin. Ve fosil kayıtlarında ara geçiş fosillerini bulmamız gerekiyor diyordu.
Ancak bulamıyoruz.
Evet. Şimdi bu fosilleri bir anlatalım. Fosiller, üç yüz elli milyon tane fosil var dedin. Bu hakikaten var. Dünyanın her yerinde bunlar. Yüzlerce müzede, binlerce enstitü, okul, mesela üniversitelerin jeoloji bölümlerinde e, her gün yapılan yeni kazılarda yeni koleksiyonlar eklenerek dünyada haylice oluşmuş yüksek miktarda fosil koleksiyonlara hakim. E, geçebiliyor muyuz ikiye? Neyse. Bunlar dünyanın her yerinde varlar. Bütün ünlü müzelerde varlar inşallah. Ve bunu gittiğimiz her yerde görebiliyoruz. Mesela Amerikan Doğa Tarihi Müzesi olsun, İngil- İngiltere Doğa Tarihi Müzesi olsun. Oraya gidildiği zaman bütün bu fosillerin dünyanın her yerindeki diğer fosillere benzer şekilde Türkiye'de ve dünyada bol ve gerçek miktarda bulunduğunu görüyoruz. Bunlar varlar ve gerçekler inşallah. Şimdi e, seyircilerimiz mesela bakabilirler. E, Yaratılış Atlası'na bakabilirler. Hatta bizim internet sitemiz var. yaratılış müzesi nokta com isimli. Mesela Yaratılış Atlası'nı gösterelim. Seyircilerimizi müzeye götürmüş olalım. Bakın şimdi burada açıyoruz kitabı. Maşallah yedi kiloluk çok büyük bir kitap maşallah. Bakın burada ne var? Ağaç kabuğu biti. Bu bir canlı türü. Dünyada şu ana kadar yaşamış yüz milyonun üzerinde kimi bilim adamına göre canlı türü var. Bu da onlardan bir tanesi. Ne diyor Darwin? Değişti diyor. Bakıyoruz şimdi burada bir fosil var değil mi? Net bir şekilde görebiliyoruz. Amberin içerisinde üç boyutlu bir şekilde durmuş. yirmi beş milyon yıl yaşında fosil. Kendi canlı haline bakıyoruz. Var mı hiç fark? Yok.
Yok. Evet.
Ne diyor Darwin? Var, e, fark var diyor. Bakıyoruz var mı? Yok. Bilimsel inceleme yapıyoruz. Şimdi başka bir üç boyutlu fosil açıyoruz. Bunun adı neymiş? Bir tür bitki böceği. Bu da yirmi beş milyon yaşında. Diğeriyle aynı yaşta. Bakın fosilin kendisine bakalım. Bu da fosilin günümüzde yaşayan hali. Bu iki resim arasında yirmi beş milyon senelik bir fark var. Zaman farkı var. Ama arada hiçbir şekil farkı yok. Her ikisi de maşallah son derece aynı. Hiçbir değişiklik yok. Amberleri göstermiştik. Şimdi biraz da bak bitkileri gösteriyorum şimdi. Burada bir kayın ağacı yaprağı var. elli milyon yaşında. Bir yaprağın karakterini, bitkinin karakterini, cinsini o yaprağın morfolojik şekli tayin eder. Ona göre ağacı sınıflandırırlar. Yaptığı e, mesela özelliğinin yanında yaprağın şekli, damarlanma yapısı, o damarlanma yapısında görülebiliyor değil mi abi? Rahat bir şekilde. O bitkinin türünü ve özelliğini tayin eder. Bu biyolojide böyledir. Bakıyoruz şimdi damarlanma ağına. Ortadaki ana hatta bakıyoruz. Ortadaki ana hatta bakıyoruz. Aynısı. Yandaki damarlanmalara bakıyoruz. Simetrik dal, ya damarlanmalar aynısı. Allah bize elli milyon yıl önce yaratmış olduğu kayın ağacının yaprağını toprağın altında saklayarak günümüzdeki kayın ağacıyla kıyaslama imkanı sunuyor. Ve baktığımız zaman her ikisinin de aynı olduğunu görebiliyoruz inşallah.
Burada da mesela bir mürekkep balığı görüyoruz. Yine bu da doksan beş milyon yaşında ve yine aynı. Her ne kadar yumuşak bedenlere de sahip olsalar onların e, ani bir oksijensiz ortamda kalması ve o kaldığı kısmın e, yeryüzü katmanının taşlaşması sonucunda fosilleşme hadisesi mümkün olmuş oluyor. Evet. İnşallah. Bu durum böyle. Şimdi bakın onunla ilgili ben şimdi bir tane size fosillerle ilgili günümüzdeki müzelerden bir görüntü göstereyim. Şöyle bir tane geçelim. Evet. Pardon. Şöyle. Evet. Ne demiştik? Bakın solda dünyanın en ünlü müzelerinden bir tanesi. İngiltere Doğa Tarihi Müzesi. Sağda da Amerikan Doğa Tarihi Müzesi. Bakıyoruz fosillere. Bakın yaratılış atlasında görecek olduğunuz fosillerin neredeyse aynısı. Çünkü birbirlerine çok benziyorlar. Neden? Çünkü hiçbir tür değişmemiş. Ve bu türlerin bu fosillerde incelemesinin sonucunda net bir gerçekle karşılaşıyoruz. Fosiller hiçbir zaman değişimi değil, Allah'ın değişmeden yarattığını gösteren en önemli bilimsel delillerdir inşallah. bin dokuz yüz elli yılında Watson Crick'in D N A'yı keşfinden sonra ne oldu? D N A'ya yani hücrenin boyutuna inilmiş oldu. Şimdi hücre boyutuna inelim. Yani biz program başında ne dedik? Komünizmden bahsettik değil mi? Komünizm dedik Darwinist ve ateist bir ideolojinin ürünüdür. Darwinizmi temel almıştır. Evrim teorisini temel almıştır. Dolayısıyla Allah inancını reddeder, haşa. Bunun üzerine kendi saçma sapan şeytani ve deccali hizmet eden onun yolundaki e, düşüncelerini bina eder. Ve bunun sonucunda ne olur? Ölüm, kan, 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 daha fazla kan. Lenin'in söylediği gibi. Adam diyor ki ben bu devrin Lenin'iyim diyor. Lenin ne yaptı? Kan nehirleri yaptı. Kan aktı. Yüz milyonlarca insanı kesti, kesti, kesti. Sözde evrimi, diyalektiği uygulamak adına. Bu yüzyılın Lenin'i olduğuna göre o da aynı şeyi yapıyor mu diye bakıyoruz. Evet, aynısını yapıyor. Lenin'in söylediğinin aynısını yapıyor. Demek ki hakikaten Darwinist, hakikaten ateist. Demek ki hakikaten komünist söylediği gibi bir örgüt. Onun karşısında da onu temel alan da Darwinizmi çökertmekle, yani anti-Darwinist çalışmayla P K K'nın çökeceğini, çözümün ancak bu şekilde olacağını inşallah söylüyoruz. Hocamız söylüyor, biz de aktarıyoruz inşallah.